Sayın Rektörüm, sayın idarecilerim, değerli öğretmenlerim, kıymetli e, misafirlerimiz ve sevgili arkadaşlarım. Hepiniz mezuniyet törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Lala, e, Cezayirliyim. Başlangıçlar güzeldi, bitişler zor. Tanışmalar heyecanlı ve umutlu, ayrılışlar acı. Genellikle ayrılıkları sevmem, sevmeyiz. Bugün de bir ayrılık günü. Bir eğitim, e- öğretim yılı bakın ne çabuk geçti ve yılın sonuna geldik. Gerçekten zaman bir su misali hızla akıp geçiyor. Evet, mezun oluyoruz. Tömer hayatı o dokuz aylık güzel zamanın bitişine şahitlik ediyoruz. Söylenecek çok fazla şey olduğunu sanmıyorum. Hani yaşanır, hani anlatılmaz yaşanır derler ya, işte aynen öyle. Ne demeliyim, neyden bahsetmeliyim bilmiyorum. Çok güzeldi desem az, çok yorucuydu desem hafif. Nasıl başlamıştır desem eski, nasıl biter bir anda desem çok duygusal olacak. Hatırlıyor musunuz? O güzel diye başlasam onca anı diziliverecek hafızalara. Okulumuzun bahçesinde içeri ilk girdiğimde çok heyecanlanmıştım. Tömer'e başlamak ve sıfırdan yeni bir dil öğrenmek benim için biraz korkutucuydu. Acaba yeni okulumuzda mutlu olabilecek miyim? İyi arkadaşlar kurabilecek miyim? Bilmiyordum. Tömer'de yaşadığım güzel diyaloglar ve arkadaşlıklar her gün biraz daha mutlu bir öğrenci olarak okula gelmeme sağladı. Hatırlıyor musunuz bu ses kaydı? Türkçe'de ilk öğre- öğre- öğrendiğimiz kelimelerden biridir.
Ama bakın arkadaşlar, ama bakın arkadaşlar şimdi ne kadar güzel Türkçe konuşuyoruz. Bu kelimelerle başladık ama çok güzel Türkçe konuşuyoruz artık. Değerli idarecilerimiz ve öğretmenlerimiz, bizler dokuz ay boyunca tuttuğumuz ışıkıyla yolumuza devam edeceğiz. Gösterdiğiniz ilgi ve alakayı hiçbir zaman unutmayacağız. Öğrettiğiniz yöntemlerle hayatın zorluklarını aşarak yaşamaya daha da güçlü sarılacağız. Bir anne ve baba şefkatiyle kucaklayıp erdem ve bilgiyle donattığınız bir nesli bugün buradan uğurluyorsunuz. Sizlere layık öğrenciler olduğumuz her ortamda göstereceğiz. Her şey için sizlere ne kadar teşekkür etsem az. Sevgili arkadaşlar, dokuz ay boyunca paylaştığımız okul günlerimizin sonuna geldik. Yeniden buluşacak mıyız? Üniversitede aynı sınıfta olacak mıyız bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Nerede olursak olalım birbirimizi asla unutmayacağız. Birbirimizin başarı hepimizi gururlandıracak. Ve gelecekte ülkemizin en saygın insanlarından olacağız. Ülkemizin ve Türkiye'nin geleceğinde bizim de imzamız olacak. Bu görevi hepimizin seve seve yapacağına tüm büyüklerimizin önünde söz veriyoruz. Söz mü arkadaşlar? Evet, bugün bir ayrılık günü. Bugün kendime hem gururlu, hem üzünlü, hem de sevinçli hissettiğim bir gün. Duygularım böylesine karma karışık ki anlatamam. Dokuz ay süren birlikteliğimiz ışık sona eriyor. Ay, birlikteliğimiz artık sona eriyor. Bu son bizim geleceğimiz yeni bir başlangıç sağlayacak. Ancak aynı zamanda bizi sevgili öğretmenlerimizden ve arkadaşlarımızdan ayıracak. Biliyoruz, daha yolun başındayız. Önümüzde aşmamız gereken yollar ve engeller var. Bu engeller gerçekten kim bilir daha ne ayrılıklar yaşayacağız ama arkadaşlarımıza ve öğretmenlerimize asla unutmayacağız ve onları sonsuza kadar kalbimizde taşıyacağız. Bizler bir mevsimlik çiçek gibi Tömer'den gelip geçiyoruz. Başkalarının da geçtiği gibi ancak mevsim bitecek ama bizler başka iklimlerde de çiçek yetiştireceğiz. Voltaire'in dediği gibi bahçemiz, bahçemizi hiç kurutmayacağız. Sulamaya, gözleştirmeye devam edeceğiz. Asıl olan da bu. Değil mi arkadaşlar? Hepinize saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Bu güzel günün asla unutulmamasını diliyorum. Gelecek her bizime mutluluk getirsin. Saygılarımla.
Öğrencimize çok teşekkür ediyoruz.